Bizim toplam yeşil alanımız 84 milyon metrekare. İzmir'in toplam yeşil alanı 4 milyon 700 bin metrekare. Eskişehir'inki 1 milyon 612 bin metrekare. Antalya'nınkini bulamadık. Yok, bildirmiyorlar. Onun için elimizde yok. Yani şimdi 84 nerede, 4 nerede Allah aşkına? Yani resmen hani bizim zekatımız kadar onların yeşil alanı var. Cumhuriyet Halk Partisi yeşilden bahsetmeye hakkı olan bir şey değil ki. 8 tane siz kalkıp bu yer için ortalığı nasıl velveleye verirsiniz? Yok böyle bir şey.
Ama bunu şu nedenle söylüyorsunuz. Yani Gezi olaylarının arkasındaki temel siyasi irade Cumhuriyet Halk Partisi'nden yola çıkarak bunu söylüyorsunuz.
Kesinlikle ve hayır, Cumhuriyet Halk Partisi bu işin içindedir. Ve Cumhuriyet Halk Partisi bu olayların körüklenmesinde büyük rol almıştır. Ve bütün bunlardan dolayı da Cumhuriyet Halk Partisi kapatılmalıdır.
Kapatılmalıdır.
Kapatılmalıdır. Yani
Ya ama bunu sizin gibi geçmişte çok sıkıntılar çekmiş bir siyasetçiden duymak biraz tuhaf değil mi?
yok.
Bir parti niye kapatılsın?
Hayır.
Yani bir partinin yanlışları varsa o partinin mensupları bunun cezasını çeksinler. Yani bir ki evet.
Eğer genel başkanı başta olmak üzere partinin üst seviyesindeki bütün kişiler olayların içerisinde ve bunun içerisinde de şiddet uygulanıyorsa, bu şiddetin bizatihi içerisindeyse, eylemlerin başındaysa, genel başkanı çıkıyor Samanyolu Haber'de ben Gezi Parkı'na her gün 2 tane nöbetçi gönderiyorum diyorsa, ki burada hemen gösterebilirim size Cumhuriyet Halk Partili milletvekillerinin tweetlerini. O tweetlerde kalkıp devamlı olarak bu işin,
Onları gördüm televizyonda gösterdiniz, evet.
evet bu işin biz merkezindeyiz, CHP bu işi idare ediyor diyorsa, eylemlerin sorumlusu da siyasi olarak, bak Türkiye'de siyasi olarak Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Kalkıp kalkışmaya hakkı yoktur. Cumhuriyet Halk Partisi bir şey yapabilir. Nedir? Gelir sandıkta vatandaşa kendini anlatır, iktidar olur. Elinden öpülür o zaman. Ha, ben sandıkta iktidar olamayacağım. Eskiden darbe yaptırıyordum, şimdi darbe yaptıramam. Ben darbe yaptıramadığıma göre benim yapmam gereken iş Türkiye'yi karıştırmak, Soros'un adına, ki bakın bir şey söyleyeyim. Soros'un milletvekillerinin çoğunun Cumhuriyet Halk Partisi'nde olduğunu söyleyen Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisindeki kişiler.
Yani CHP'de Soros milletvekilleri mi var?
Evet, ne Barkadaş'tı? Barış Barkadaş.
Barış Yarkadaş, yani gazeteci.
Yarkadaş, hep şaşırıyorum.
Evet.
Girin onun internette adına. Barış Yarkadaş diyor ki, Soros'un diyor milletvekillerini diyor, kalktı diyor direkt olarak empoze edildi. Kılıçdaroğlu diyor, bunların hepsini listesine aldı. Ben söylemiyorum, kendileri söylüyor.
Yani Kılıçdaroğlu oralardan liste alıp onları milletvekili mi yapmış? Yani çok şey.
Barkadaş'ın iddiası.
Ha, evet, evet.
Ona soracaksınız. Kendisi CHP yönetimine de yakın. Hatta internet sitesini açarsanız CHP'ye kızdığını ama CHP'de oy vermekten de kendini alakoyamayacağını söyleyen Gürsel Tekin'in sağ kolu konumunda olan birisi. Yani Gürsel Tekin Bir ara genel başkanlığa niyetlendiği dönemde, Kılıçdaroğlu'yla takıştığı dönemde Barkadaş'ı salıverdi bunun üzerine. Barkadaş döktürmeye başladı. O döktürdüğü dönemde gerçekleri söyledi. O dönemin içerisindeki söylemiş olduğu şeyler.
Şimdi ama Melih Bey bakın şimdi 20 senedir CHP size karşı değil mi? Ama siz 4 sefer belediye başkanı seçildiniz. Doğru mu?
Evet, doğru.
Ha demek ki yani sandıkta halk zaten kararını veriyor. O yüzden ben yine de parti kapatmayla ilgili fikrinizi bence gözden geçirin derim.
Mesele orada. Hayır, bakın şunun için söylüyorum.
Yani vatandaş zaten sandıkta şey yapıyor.
Bakın Türkiye, yok bir şey söyleyeyim, sandıkta yapıyor. Ama Türkiye'yi devamlı olarak anarşi ortamına itecek, terörün içine sokacak olan bir siyasal parti bunu belgeleniyorsa bu parti kapatılmalı.
Ha o zaten
Bu bak bir şey söyleyeyim mi? Bu benim kişisel fikrim. Partimin fikri değil, bak üstünü çizerek söylüyorum. Bu Melih Gökçek'in şahsi fikri. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin kesinlikle kapanması, yerine sağduyulu bir sol partinin kurulmasını istiyorum. Gelsin demokratik mücadele versin. Yani sağduyuludan kastım ne? Çözümü demokraside arayan, çözümü sandıkta arayan, artık darbeden ümit kestiği için Soros'un, Gene Sharp'ın, CIA'nin, İngiltere'nin, Almanya'nın peşine takılıp Almanya'yı bizi şikayet eden, yurt dışı politikalardan umudu olan, onunla ancak iktidar olabileceğini, AK Parti buradan düşürülebileceğini inanan, demokrasi dışı anlayışa sahip olan bir CHP kapatılmalı.
şimdi
Demokrasiye inanan CHP'nin yeni bir versiyonu çıkmalı. Onlar da mutlaka sağduyulu solcular var. Yani şimdi bir Baykal olsaydı Allah aşkına, sev sevme, son derece de sert bir adam. Ben Baykal'ı severim.
yani Baykal olsaydı sizce Baykal olsaydı CHP bu şekilde
Muhalifim olmasına bu şekilde olacağına kesinlikle inanmıyorum. Yani böyle olayların içerisine gireceğine kesinlikle inanmıyorum. Şu anda mesela Sayın Baykal parti içerisinde bir denge kuruyordu. O dengelerin filan tamamı Kılıçdaroğlu geldikten sonra bozuldu.
şimdi tabii bir parti hani siyasi partiler yasasına anayasa aykırı faaliyetleri varsa Yargıtay Başsavcısı var. Belgesini toplar, bilgisi toplar, davasını açar. Hani evet.
Toplar. Biz de vatandaş olarak toplamış olduğumuz belgeleri savcılığa götürüp teslim ederiz.
Evet.
Bakın bir grup çıktı ve teslim etti. Ondan haberiniz var mı bilmiyorum.
Ama bence geçmişte antidemokratik müdahalelere çok maruz kalmış bir siyasetçi olarak siz yine de parti kapatmayı desteklemeyin.
Bir dakika. Bak bir dakika bir şey söyleyeyim.
Evet.